Selam arkadaşlar. Bugün size Tayland Pattaya'da telefon deposunu göstereceğim. Gerçi buranın her köşesinde telefoncular var ama burası farklı bir yer. İstediğiniz kadar telefon, yani komple bir kat sadece telefonlara ait. Evet, şimdi sizlere burada telefon ve elektronik yerlerini göstereceğim. Tabii ki kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa, abone olurlarsa çok sevinirim. Videoları beğenmeyi, bir de paylaşırsanız çok memnun olurum diyorum. Küçük bir jingle'dan sonra telefon. Nereye gidiyoruz? Telefon deposuna. Telefon deposu Tuc com. Telefonların olduğu bölüme çıkıyoruz. Zaten buraya girdiğinizde herkes size selam verir arkadaşlar. Çünkü aynı bizim Tahtakale gibi müşteriler girdiği anda herkese bir selam verirler. Bakın burada telefonların bin bir türlü markaları, fiyatları var. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani normal iyi bir şeyi, iyi bir telefonu burada rahatlıkla yüz dolara alabiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi burada yani telefondan, telefonla ilgili ne kadar küçük aksesuarlar varsa
สวัสดีค่ะ How are you, Mister?
hepsini bulabiliyorsunuz. Ve burada bakın tablet fiyatları üç bin dokuz yüz doksan, şura bura yüz dolara geliyor arkadaşlar. Telefonlar ikinci el telefonlar. Yani bizim Türkiye'de rahatlıkla on on beşe alacağınız burada yüz yüz on dolara rahatlıkla alabiliyorsunuz. Tabii ki selfie şeyleri. Ve benim bakın burada bu kat komple telefona ait arkadaşlar. Bakın fiyatlar o kadar uygun ki diyeceksiniz neden biz bizim orada öyle değil ama bu neden? İşte benim genellikle tüm telefon ve çekim sistemleri aldığım yerde burası arkadaşlar. Ve buradan aldım. Benim çalıştığım gimbal'de Seventy üç, bunun aynısı. Ve tüm çekim ekipmanlarımı bizim bu arkadaştan alıyorum. Sağ olsun iyi fiyatla yapıyor. Harika. <laughs> Ve burada işte benim tüm çektiğim, yani çekim yaptığım cihazlar, aparatların hepsini direkt buradan alıyorum. Size zaten hangi cihazlarla, hangi aletlerle çekim yaptığım hakkında ileride bir video çekeceğim zaten. Yani bu kat nereye giderseniz gidin zaten dolaşacağım böyle fiyatlarla ilgili. yetmiş dolara, altmış dolara ikinci el telefon bulabiliyorsunuz. Tabii marka size ait. Hangi markayı kullanmak istiyorsanız. Bakın şöyle göstereyim. Sadece telefon değil, telefona gerekli ne kadar aksesuar varsa hepsi var. Bu ikinci kat komple telefonlara ait gördüğünüz gibi.
Selfie çubuklarından aksesuar ve telefonlar. Yabancılar genellikle buraya çok gelir. Burası da Apple ürünleri, iPhone'lar. Harika. Bunlar da yeni çıkan iPhone ve aksesuarları. Harika. Bakın arkadaşlar burada yani şöyle Galaxy A sıfır üç üç bin dokuz yüz doksan baht, yani yüz, yüz dolar civarında arkadaşlar, yüz veya yüz dört, yüz beş dolara geliyor. Samsung Galaxy'nin iki bin dokuz yüz doksan. Yani fiyatlar burada ikinci el olarak tabii ki bunlar. İkinci el çok ucuz. Yani bizim Türkiye gibi değil ikinci el maalesef. Bizim Türkiye'de telefonlar aşırı derecede pahalı arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi.
สวัสดีค่ะ
Yani Pattaya'ya gelen Türklerin yüzde doksan, yüzde doksanı veya doksan dokuzu burayı bilir arkadaşlar. Çünkü buradan gelip genellikle telefon alıp giden arkadaşlar oluyor. Yalnız buradan alınıp giden telefonlarda problem Türkiye'de açtırmanız gerekiyor. Bak bin dokuz yüz doksan, dokuz yüz doksana bile telefon var. Yani şöyle söyleyeyim, yirmi dolara, yirmi dolara telefon var. Samsung'lar, Galaxy'ler. Tabii modeline, modeline ve şeyine göre değişiyor arkadaşlar. Markasına göre. Ve iPhone'lar. Orijinallerinde bulabiliyorsunuz tabii ki. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada çoğu telefonların çakmasında bulabiliyorsunuz. Yani or-, orijinal telefon haricinde çakma bulabiliyorsunuz. Burada tamir yapan arkadaşlar. Tabii çakmalarıyla orijinallerin arasında bayağı fark var. Bak dikkat ediyseniz buraların müşterilerin, e, çoğu yabancılardır arkadaşlar. Yabancılar gelip buradan genellikle telefon falan alırlar. Yani fiyatlar dediğim gibi değişiyor. Modeline, markasına göre.
Ama şöyle söyleyeyim, her bütçeye, her bütçeye göre telefon bulabiliyorsunuz. Bakın bunlar orijinal bin beş yüz doksan. Yani şöyle söyleyeyim, bir dolar, bir dolar şura bura otuz sekiz baht, yani ona göre hesap edin. Selfie çubukları, iPad, tabletler. Şimdi fiyat olarak tabii değişiyor ama yani şöyle söyleyeyim. bir dolar burada şura bura otuz yedi otuz sekiz baht. Ona göre hesap yapın arkadaşlar. Çünkü hepsini tek tek hesaplayamıyorum ben. Ona göre siz hesabınızı yapın. Ve buraya gelenlerin ağırlıkta yabancı müşteriler. Bakın arkadaşlar. Orijinal iPhone'lar var. Samsung'lar var. Benim alışveriş yaptığım. Harika. <laughs> İşte benim, benim çalıştığım, yani çekimleri yaptığım şu arkadaşlar. Smart Q üç. Sorry. Yani ben şu Smart Q üç ile yapıyorum. dört bin dokuz yüz doksan baht olan şununla. Gerçi çok birkaç tane çekim şeyim var ama genellikle en, en fazla yürüdüğüm zaman onu kullanıyorum. Şu an onu kullanmıyorum ama genelde onu kullanıyorum. Eğer Pattaya'ya gelirseniz zaten arkadaşlar Tuc com'a gelmeme şansınız yok. Çünkü sadece telefon değil, telefonla ilgili ne kadar aksesuar var hepsi var. Zaten Türkler genellikle buraya geliyorlar. Yani Türkler. Ya bir de şu var arkadaşlar, buradan aldığınız telefonları Türkiye'de işletmeniz gerekiyor. Yani direkt kullanamıyorsunuz çünkü belli bir süre sonra her yer kapanıyor. Her yer derken pardon, yani telefonlar kapanıyor. Onu yani kaydettir, kaydettirmeniz gerekiyor Türkiye'de. Yanılmıyorsam şu anda zaten yeni kısıtlamalar da geldi bu telefonlara. Daha önce üç olan e, Kotayı yanılmıyorsam bire indirdiler. Geçen şeyde okumuştum e, internette. Yani şey yapıyorlar. E, kısıtlama geliyor yurt dışından gelen telefonlar için. Kullanma süresi ki millet Türkiye'den alsın diye. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Türkiye'den aldığınız bir telefonu burada rahatlıkla en az, bakın en az yarı fiyatını alırsınız. Yani bunda da eminim. Böyle selfie çubukları ve TikTok lambaları. Burada genellikle bu ikinci kat sadece telefon ve telefon aksesuarlarına ait arkadaşlar.
ฮัลโหล
Sawadee krap.
What you looking?
I make video about telefon in Pattaya. ใช่ครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับผม Ben her zaman diyorum arkadaşlar, güler, güler yüzlü insanların ülkesi. Sawadee krap. Bu da bizim e, Taylandlı Müslüman arkadaş. E, benim birkaç defa bir bilgisayarımı ve telefonu tamir etmişti. Tayland'ın Müslüman ülkesine. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani bu ikinci kat komple telefona ait. Ha ne diyordum? Yani Türkiye'den alacağınız bir telefonu burada rahatlıkla yarı fiyatına alırsınız ve daha aşağısına, ama sorun onu Türkiye'de çalıştırmak. Yani Türkiye'de kullanmak, çünkü belli bir sınırlama geldi. Çünkü ve o sınırlamadan dolayı da yanılmıyorsam dış, yurt dışından telefon getirip de Türkiye'de kullanması biraz daha zorlaşacak gibi görünüyor. Çünkü dediğim gibi geçen internette okumuştum böyle bir kısıtlamanın geleceğini. Evet arkadaşlar, en azından ufak tefek az da olsa küçük bilgiler almış oldum. Evet, ne diyelim? Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve dostlarınız arkadaşlarına paylaşmayı unutmayalım diyorum. Evet, daha farklı, daha güzel programlarda görüşmek üzere. Hadi, hoşça kalın.